Vallahi O B S'in varsa iyi olur ya. Sadece Lulu izletmeyelim. Senin üstün kayıt yeteneklerini de izlesinler. Oynamıyor musun? Aldın mı? Vallahi ben de bu sezon hiç kasmadım ya. Hiç kasasım da gelmedi niyeyse. Rastgele altın eklenti, güç yeteneği. Yani çabanın meyvesi var. Alınabilir aslında. Hadi alayım. Full support. Full supportluk yapacağım. Başlamadı mı? Ha, başladı. yirmi saniye var şu an. Gri gri. Ay iyi, iki nitelik örsü aldın ama.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Oyun başladı. Aa, bakayım saklanıyorum ama. Bağlandın mı? <laughs> Oğlum bırakın lan. İnsafsız herifler ya. Gerçekten. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada siz de hoş geldiniz. Bu videoda Bero'ya split yapıyorum. Bu arada dört aydır editörüm ve hiç oyun oynamadık. Yani şu anda ilk defa sesli konuşuyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sert vurun ve sakın gardınızı düşürmeyin. Katarina bıçaklarını hazırlıyor.
Okey. İlk E'ye fullüyorum ama W mu fulllemek lazım? Tamam.
Meraklı şeytan.
Ah ananı avradım. Oğlum adamlarda Zeitnot var ya.
Baban geldi lan, kaç!
Zeitnot var adamlarda ya.
Duyuyor musun oğlum bu klavyenin sesini?
Dur bakayım, bunu keserim herhalde. Tamam.
Evet, bunun tadı resmen bal.
Okey. Geldin geldin. Neyse sıkıntı yok. Bir kill aldık en azından. Oy çok iyi. <laughs> Çok iyi o hareketi. Kesebilir miyim acaba?
Şaşırmadım.
Zank oğlum. <laughs> Yat oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın, ufak bölüyorum. Biliyorsunuz ki Hesap nokta com nokta tr benim e, app'in sponsorum. E, zaten Client'ten de daha ucuz. İsterseniz gidip kontrol edebilirsiniz. Yani hem West'te hem T R'de e, satışları mevcut. Onun dışında P U B G'de, Valorant'ta, Wild Rift'te, Mobile Legends'ta falan bir sürü e, oyunda da alışveriş yaparsanız benim kaydım üzerinden her türlü bana etkisi oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada her ay ve e, her hafta çekiliş yapıyoruz. Çekilişler kısmından da jaxres diye aratırsanız oradan da bulabilirsiniz arkadaşlar çekilişi. Haberiniz olsun. Dediğim gibi eğer alışveriş yapacaksanız e, benim linkim üzerinden kayıt olup alışveriş yaparsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. <laughs> Çok iyi. Şimdi ne geldi? Evet. Uğursuz koruma çöp. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi Rizikocu geldi bak. Aklımı çeliyor şu an Rizikocu. Galiba alacağım ya.
Hepsi imparatorluğumuzun.
Abi Rizikocu gerçekten çok iyi ya. Galiba alacağım ya.
Sen bunu çok alıyorsun. Bu O P galiba. O yüzden bunu <laughs> aldım.
Abi Rizikocu gerçekten çok iyi ya.
Ya ben, bendeki bu.
Fena gold kasıyorsun falan. Fena gold kasıyorsun falan. O, o da çok iyi. O da bir itemi gibi bir şey. Ama bunları yeneriz diye düşünüyorum ama.
Bir tutam yeter.
Evet, takım sıkıntı ama. Tam portal bastı. Nereye kaçıyorsunuz lan?
Gidiyor da. <laughs> Nasıl sana attı enayi.
Tamam. Ne oluyor oğlum?
Oradan geçecek. Okey.
Oy, kiting.
<laughs> Bu kadar oluyor bak kanka.
E basacağım.
Oğlum yok etti la shield'ı. Ben T P atıyorum, bay bay kanka.
W basacağım. Tamam. Çok güzel. Tamam, kayıtladık ya. Buna hayvan bastım. E bastım sana.
Hazırlık gitmeyeyim.
<laughs> Helal helal helal. Kayıtlıyoruz kayıtlıyoruz. E bastım sana. W bastım. Çok güzel çok güzel. Kestik. <laughs> Oo. Nice nice nice.
Çiçekler de veriyor mu Riziko?
Çiçekler galiba vermiyor da bu patlangaçlar veriyor olabilir.
Ee,
Şeyler veriyor. O taşlar var ya az önceki map'te.
hı hı.
Kayısa Bey'in.
Onlar da o.
Onlar da veriyor evet. Şimdi ben ne alayım? Kızgın buhardanlık mı?
Aynen.
Yoksa dinçleştirici de var. Gerçi
Buradanlık ya atak speed.
buradan da kalayım. Ama sert kılıcı da var lan aslında.
Burada kefaret de O P, Solari de O P galiba. Çok fazla veriyor.
Evet evet. Kefaret full H P yapıyor bir anda.
Aynen.
Portala biraz yakın oyna bence sen. Evet. Tamam. Sen onu al, ben diğerini alacağım. Sana da geliyor galiba, ben aldım. Aa, ne yapıyor? Aldım augment'ten dolayı ya.
Evet. Bunun tadı resmen bal.
Aa yok. Aa yok. Slow attım. Helal. Bak nasıl kayıtlıyor adam, nasıl kayıtlıyor. Arkadaşlar.
Koro takımı bu turu kazandı.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Kanka şuraya görüş var mı?
Aa yok. Aa yok. Tamam, slow attım. Helal. Bak nasıl kayıtlıyor adam, nasıl kayıtlıyor. Arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Old Mechanics ya.
Dur bakalım, bu daha başlangıç ya. Yaşlı mekanik ya. Eski LoL'cu mekaniği.
Vay be.
<laughs>
<laughs> Peki şu an ne yapıyorsun günlük hayatında? Spor, gezmece.
Bugün bu aralar spor, işte edit. <laughs> Sana edit yapıyorum.
Ha.
Onun dışı kursum var. Kursa gidiyorum. Bir de köpeğim var. Köpeğime bakıyorum, o kadar yani.
Vallahi güzel. Ölüm döngüsü. Bunlar ne böyle? Supportluk. Aha. Oy oy oy. Tam seni shield makinesi yapacak bir şey geldi. Yani skill spamlayacağım full şu ivmeli büyüden beş yüz yetenek hızı yapacağım. Sana ne geldi şu an?
Bu iyi galiba ya, emin değilim.
Çiftesi. Aa çok iyi gelmiş lan. Bayağı iyi.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi Volraknun sizi bekler.
Ah, başım döndü.
Hücum!
Çok iyi.
Aa. Okey şimdi. Oha, o nasıl çarptı lan?
Sorun yok. Adamın dodge'ları görüyor musunuz yalnız?
<laughs>
Önüne geçtim. Ananı avradını ölüyordum lan. Attım sana iyi.
Küçük alanda kayıt.
Lan lan lan. Ananı avradını. <laughs> Gel gel kaldır beni, boşver. Adam kaldıracak galiba.
Kalk lan.
Yok yok, sıkıntı yok. Hiç problem yok. W E spamlıyorum sana sürekli.
Mükemmel. İşte bu. V P çok iyiydiniz yazdı. Vay anasını, nasıl yani? Vallahi beklemiyordum. Normalde söverler ama. Sana denk geldi galiba bu. Normalde hiç acımıyorlar. <laughs> İnanılmaz ya. Oy çok iyi bir şey geldi. Felaket bir şey geldi. Kuklacı. Adamlara fear falan atıyorsun. Oto atak basınca galiba. Tamam, sıkıntı yok.
Aha bak.
Tamam, sıkıntı yok.
Hos
Ananı avradını.
Kanka! <laughs>
Kaçtım kaçtım. Hiç problem yok. Verdim iyi sana.
Aynen vurursun kanka.
Yaklaşamazlar ya artık. Aldık direkt.
Kafasında şişe kırdım.
<laughs>
<laughs>
Bak bak bak.
Kabullendim.
<chuckles> Yani Mikail de olur. Oy çok güzel. beş gold iyi. Aynen. Canımız da full.
Şunu yaptım ya. iki bin gold'a alsam mı şu random şeyi?
La bence saklayabilirsin.
Saklayayım mı? Okey.
Aynen. Daha kaç tane zarım var?
Bir tane galiba.
Hmm.
<laughs> Biraz sabırsızım kanka.
<chuckles> Yok, sıkıntı yok yine, itemlerin iyi ama. Augmentler de iyi.
Aynen aynen.
Ama bu herifler bir tık tank ama ya. Yine de keseriz diye düşünüyorum.
Uzun sürerse şu item'la yok ederiz ya.
Evet. Evet.
Ah, başım döndü.
O nasıl gördü lan? Bir sıkıntı yok. Fighting, fighting, fighting. Lan oğlum bırakın lan çocuğu. Lan bırak. Amına. Tamam dur bir dakika. Sorun yok. Lan ne oluyor? İkisi birden bir de vuruyor amına. Tank değiller galiba. Oğlum çok vuruyorsunuz ya.
Kanka burada kaldım.
Geliyorum.
Okey.
O ne kanka?
Adamlara hayvan mı atsam yoksa sana alırız mı atsam bilemedim.
Dibimizde olursa şey yaparsın ya. Okey.
Helal. Tamam yendik ya.
Hop yer değiştim.
Ayar ananı avradını. Tamam güzel güzel güzel. <chuckles> Güzel gayet iyi.
İyi lan bayağı iyi oynadım.
Sen maksimum ligin ne oldu peki?
T R Challenger West dört yüz L P.
Maksimum çıkabildin. Ha söylemiştin zaten değil mi?
Hı hı.
Aynen.
T R'de kaç?
Ve Challenger şey T R Challenger ne ara oldun? Ne zaman oldun?
Ee, sezon on bir oldum. Bir de on üçte oldum galiba.
Hı hı. Gayet iyi.
Onun avradını yüz altmış atak speed.
Senin atak speed beş oldu.
Ya sezon ondan beri zaten şeydim. Rank bir Twitch'tim. Sezon on'la kaç işte on dört arası rank birdim.
Hı hı.
Hani hep böyle yüzde doksan win rate falan Twitch kasıyordum, salıyordum.
Hı hı.
Bazen Challenger atıyordum, öyle geçip gidiyordu. Çok S S var zaten onun hakkında.
Toksik miydin peki?
Yok ya, hiç toksik olmadım. O çok çok ön yargı var <laughs> Twitch main'lere karşı ama.
Allah Allah. Yani Twitch player'lar genelde felaket toksik oluyor.
Yani yok ya, benim öyle şeyim yok. Ben oyunu eğlenmek için oynadığım için. Böyle kayıt atmak için.
Vay anasını harbiden şaşırdım, şaşırttı şu anda. Lan lan oğlum ne yapıyorsun gerçekten? <chuckles> Allah Allah. İşkillendim yani. Şaşırdım, şaşırttı şu anda. Lan lan oğlum ne yapıyorsun gerçekten? <chuckles> Allah Allah.
<laughs>
İşkillendim yani.
Geliyor geliyor. Onun s**yormuş. Çok küfür ettik oldu.
Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Bunu.
Hiç problem yok. Sansürlersin. <chuckles> Sansürlersin, sıkıntı yok.
<laughs>
Lan ölüyorum.
Bu vuruyor mu?
Benim mana kalmadı. Can çıktı. I
Kongo hareket edebilir miyim?
Bak bak kiting'i görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oluyor?
Takımı bu turu kazandı.
<chuckles> Harbiden yani gerçekten. Kara çelik iyi ya. Aynen. Armor veriyor bir de true damage attırıyor. İyi baya.
Pamuk eller cebe savaşçılar.
O beş yüz gold.
Potayı biraz arttıralım. Seyirciler hazır.
Bunu alalım.
Bu ne? Bu iyi mi?
Kara çelik iyi ya. Aynen. Armor veriyor bir de true damage attırıyor. İyi baya.
İyi aldık o zaman. Ne bu round oynamıyoruz. Tabii de şöyle yapayım, şunu satayım.
O beş yüz gold.
Lan.
Dolandırıldım da.
Bunu alalım.
Oğlum zarım gitti, item değişmedi ama.
Nasıl?
Bayağı. Zarım, zarım gitti, item değişmedi.
Lan! Dolandırıldın mı?
Adamlar alanı bekliyor oğlum.
Evet.
Korkunç.
İkisinde O!
Bir de ayrı ayrı duruyorlar ya bak, pozisyon alıyorlar oğlum.
Ha. <chuckles>
Bu ne oğlum?
Tryhard oynuyorlar ya.
Evet evet.
Mes mes mesela West'tekiler böyle değil genelde. T R'dekiler daha iyi oynuyor diye düşünüyorum ben arenayı. Daha tryhard oynuyorlar pezevenkler.
Ben T R'nin skill olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum ya West'e göre bazı liglerde.
Evet, yani oyuncu ya daha çok oyuncu böyle mekaniksel olarak daha iyi T R'de.
Aynen. Bilgiden patlıyor biraz.
Ama West'tekiler oyunu iyi biliyor.
Benim de aynı mesela. Ben de mekanik olarak sadece iyiyim. O yüzden daha üstü gelmiyor.
Hımm. Bu ne?
Kayacıl takımı paramparça oldu.
Bu ne? Lux sömürü, hareket hareketi alayım. Bunu alalım.
Bu şekilde hepimiz kazan.
Evet, atak speed'i beş nokta kırk yedi oldu.
Senin videodaki kadar iyi değil argümentler ama.
<chuckles> Harbiden o çok çok şanslı ya.
<laughs> Senin Kog'Maw'daki mi? Kog'Maw çok iyiydi ya.
Hı, Kog'Maw çok iyiydi. Atak speed'i on çok rahat yaptık yani bir de.
Aynen.
Lan ne oluyor? Ben kaçtım.
Ha, araya aldılar.
Lan ne oluyor?
Ben bunu kestim. Ben vurursam geliyor mu sana?
Ben kaçtım.
Yoksa sadece sende mi öyle?
Yok, bir tek bende öyle. He.
Tamam ya, adamı burada ben.
Benim canım çok az ama sen hallettin gibi ya. Oğlum öküz gibi vuruyorum bir de yani şeyin de yok. Bu son durak falan da yok. Gerçi bu adamlar tank değil de.
Ee, şey çok fazla ya. Bu ekstra damage vuran işte bu true vuruyor, bu true vuruyor.
Hımm.
Bu ekstra A P vuruyor.
Evet, evet. Çok true damage atıyorsun galiba o yüzden. Ama Nautilus'lar elenmiş zaten. Tamam.
Hmm.
Aery kalkanı arttırıyor muydu ya? Aa, kritik iyileştirme. Tamam, bu olur. Tamam.
Keskin Gaga takımının yuvası yıkıldı.
Tamam. Aery kalkanı arttırıyor muydu ya? Aa, kritik iyileştirme. Tamam, bu olur.
Bunu bilerek mi seçtin yoksa yanlışlıkla mı?
Sesleri geliyor bu arada gerçekten. Tık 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 diye basıyor ya böyle.
Klip.
<chuckles> Nasıl basıyor gerçekten? Değil arkadaşlar. Gerçekten bu da kanıtıdır yani.
<laughs>
Adam basıyor yani. <chuckles>
Saldırın!
Şu sincabı bir yerden gözüm ısırıyor.
Okay.
Tamam, sorun yok. Evet. Bırak lan.
At sustu ananı.
Tamam, sorun yok.
Oo, benim acilen şey almam lazım galiba, civa. Benim benim civa almam lazım. Nasus W'su yok ediyor beni.
Evet. Bırak lan.
Baba başında bekle.
<laughs> Aa.
Okey.
Kaç kanka sen? Tamam.
Çiçek alacağım.
Hayvan yaptım bunu. Hayvan yapınca daha fazla hasar yiyor galiba bu arada. O yüzden
W sana atmasını bekledim.
lan oğlum bir dur.
Nerede lan?
Tamam tamam kestik gibi.
Çıkayım artık.
Nice nice.
Güzel lan.
Ee, şu an ne yapabiliriz? Örs alabilirsin aynen. Ben bunu alsam. Kritik güzel. Aa, kritik vardı ya, neyse.
Daha şimdi ne yapıyoruz? Ben çok para zenginim şu an. Şeyim örs mü alıyoruz?
Ee, şu an ne yapabiliriz? Örs alabilirsin aynen.
Gerçi oynamıyoruz bir roundu, bekleyelim bakalım.
Ben bayağı support oldum ya. yüzde doksan dokuz kalkan. İyi. Ne alabiliriz o zaman? Oha, harbiden o ne lan? Ben kefaret aldım. Ee, ne alabiliriz? Şövalyenin adağı mı alsam acaba? Şövalyenin adağını çekeyim. Ne alabiliriz o zaman?
Şey miyim? Para babasıyım.
Oha, harbiden o ne lan?
<laughs> İki, iki tur piş almadım.
Maşallah. Ben kefaret aldım. Bir de ne alabiliriz? Şövalyenin adağı mı alsam acaba?
Aa bak o da iyi olur.
Evet, olabilir. Ya da Şurelya falan da alabilirim de. Ya şövalyenin adağını çekeyim. Ama full build olduk.
Lan yetiştiremiyorum lan. Heh, son.
Hadi bakalım.
Aha, Briar'la ben kaldım.
Abi ne oldu? Tabii beni bulamaz ki, sorun yok. Da sen dikkat edemiyorsun.
Tamam. Yok yok. Hasan Briar'la ben kaldım. Tamam. Yok yok, sıkıntı yok.
Bir tutam yeter.
Hayır lan. Geliyorum. Kanka hasar atamıyor ki adam. Bir hayvan yaptım adamı. Yine hayvan yaptım. <laughs> Briar'ı hayvan yapınca hiçbir şey yapamıyor. Adamları hayvan yapıp duruyorum. <laughs> Çok iyi. <laughs> Hmm. Ama yine de dilene dilene kesiyoruz. Hop.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadı.
Çok güzel. Hop.
<laughs> Bakayım ya, civa alacağım ben. Yine.
Çok güzel.
Bu senin de atak speed'in var ha.
Evet evet iki nokta altmış altı.
W kendine ver.
Vereyim. Lan, hadi lan. Yani çok artmadı.
Ne o kadar arttırmadı mı?
O kimle alacak? Yine senle Brand'i aldı.
Sen neredesin şu an?
Ben e, portalın oradayım.
Tamam, göremiyorum ki onu da.
Hayır şurada.
<laughs>
Okey.
Kaçma kaçma, gel buraya.
Nasıl tarıyor? Nasıl tarıyor? Hayvan yaptım onu.
Şey alalım. Aha.
Okey. Abi shield'a baksana.
<laughs> Değil mi?
Ölelim mi?
<laughs> Kanka derken <laughs> biraz
Derken. <laughs> Adam script açık kaldı ya. Engel olamadı script galiba.
<laughs> engel olamadım kanka.
Gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dur bakalım Bero kaç hasar atmış. Onu... Fena kiting ya, yok böyle bir şey. Ben Twitch videomda yani dümdüz sağ kliğe bırakıyordum. Hiç uğraşmıyordum. Adam kite'ı basıyor yani. Fena kiting ya, yok böyle bir şey. Ben Twitch videomda yani dümdüz sağ kliğe bırakıyordum. Hiç uğraşmıyordum.
<laughs>
Adam kite'ı basıyor yani.
Ben bu oyunu bu yüzden oynuyordum işte. Bu şeyi değişti ya, tempo değişti ya.
Hmm.
Atak speed'i kaldırmıyordu. Orada saldım işte oyunu.
Lan dur. yüz on dört K mı? Ha.
Aynen.
yüz on dört K hasar atmış. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu. Güzel video oldu. Ee, Bero'yla da duo sözümüzü bu şekilde tutmuş olduk. Bero kaç like istiyorsun sen söyle.
Bu videoya da bir dört bin gelsin yani ya.
dört bin. Vallahi gelir mi bilmiyorum ama bu aralar az geliyor. Bakalım şaşırtabilir yani izleyiciler.
<laughs> Gelir gelir.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.